Varaka, ülkemizin önemli ihtiyaçlarından biri olan kağıt üretimi alanında faaliyet göstermek için büyük mücadelelerle kurulmuş entegre bir tesistir. Uzun süreli fizibilite çalışmalarının sonucunda inşa edilen yeni fabrikası, yıllık iki yüz bin ton kağıt üretim kapasitesine sahiptir. iki bin on dokuz yılında üretime başlayan tesis, kağıt sektöründe ülke ekonomisine daha şimdiden çok önemli katkılar sunmaktadır. Üretimini yüz on bin metrekarelik kapalı alanda yaklaşık beş yüz personeliyle birlikte gerçekleştiren Varaka, her aşamada Endüstri dört sıfır teknolojisini esas almaktadır. Ülkemizin sıfır atık misyonuna uygun hareket eden Varaka'da ham madde olarak yüzde yüz atık kağıtlar kullanılmaktadır. Sahip olduğu kojenerasyon tesisiyle saatte kırk megawatt elektrik üreterek kendi enerji ihtiyacını da karşılayan Varaka, aynı zamanda eski tip kağıt fabrikalarına oranla beş kat daha az su ve enerji tüketen bir tesistir. Çevreye duyarlılığı ilke edinen Varaka, kojenerasyon tesisinde baca gazları için en son teknoloji olan F G D sistemi ve torbalı filtre kullanılmaktadır. Ayrıca atık sular, fiziksel, kimyasal ve biyolojik arıtma sistemleriyle kombine edilmiş bir arıtma tesisinden geçirilerek deşarj edilmektedir. Varaka, ülkesine katkı, çevresine fayda vererek üretimini her geçen gün arttırmaya devam ediyor.